Türkiye'nin en güzel koylarından biri. Antalya'nın Gazipaşa kıyılarında doğanın sabrı ve dalgaların gücüyle şekillenen, eşine az rastlanan doğal bir havuz, Delik Deniz. İsmini aldığı o dev kaya deliği, denizin içinden geçen ışığı yansıtarak koyu bambaşka bir atmosfere büründürüyor. Suyun yüzeyi durgun, altı ise bir açık hava akvaryumu gibi berrak ve tertemiz. Özellikle gün batımında güneşin kızıllığı suya yansıdığında ortaya çıkan manzara tarif edilemez.
Gün batımına sar beni, yine uzanıyor ellerim. Tutamıyorum, kayıp gider güneşim. Denizlere sar beni, gezdir sahilleri. Dalgalara kanıp gider güneşim. Yağmurum olmasan da ıslak bedenim.